Evet arkadaşlar, yeni bir SkyWars bölümüne daha hoş geldiniz. Bu ikinci bölüm oluyor. İnşallah güzel geçer. Hadi. Ya var mı böyle bir şey ya? Bir kez de yayın yok. Şunu iki ya. Ya yayın var da okum yok. Pardon işte. Kaç lan? Şunları da şuradan atayım. Bu arada ayrımlarım tamam. Şuradan bir <laughs> ben de stick arıyorum ya. Kafa kalmadı ki, ne yapayım? Okuldan daha yeni geldim. Kır şunları, kır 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 kır. Bu arada SkyWars hakkında biraz daha yazı yazmanızı isterim. Çünkü ben pek değil, hatta hiçbir şey bilmiyorum neredeyse SkyWars hakkında. Yardımcı olmanız lazım bana. Ya of. Kafa gitti diyorum ya size. Şunlar pişsin şurada. Şuradan şöyle blok koyarak çıkalım. Şöyle mi yapsak? Dur lan, ne merdiveni. Batırdık iyice ya. Şarkı güzel ha. Sevdim. Her neyse. Server IP'si. Server IP'si ya işte videonun açıklama kısmına koyarım. Oy! Adam beni adadan aşağı attı ya. Var mı böyle bir şey? Of, bir dakika arkadaşlar. Evet, geri döndüm. Videoyu durdurmak zorunda kalmıştım. Kaldığım yerden hızla devam ediyorum. Oo, kömür güzel. Ya of. Niye böyle bir şey oluyor ya? Ok oluyor, şey olmuyor falan. 3 4 5 6 7.
Yani ilk videomda daha şanslıydım. Yani Golden Apple falan iyiydi. Skyblock'tan canınız sıkılabilir. O yüzden yani Skyblock'u fazla yapmayacağım. 10 bölüm, 15 bölüm falan yapacağım. Daha sonra Hunger Games veya Rush çekebilirim. O size bağlı. Ne çekmemi istediğinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Oha! Ya of! Ben tam bir PvP noob'uyum. Ya PvP'de o kadar iyi değilim ama yapılarda iyiyimdir. Minecraft yanıt vermeyi kesti şu an. Tamam, geri geldi. Kurtardık. Of, bekleyeceğiz, bekleyeceğiz, bekleyeceğiz. Birkaç kişi daha gelirse oyun başlayacak. Orta nerede orada? Aslında direkt ortaya gideceğim ben yani. Birkaç kılıcı falan alıp direkt ortaya koşacağım. İnşallah bunda da öbür eller gibi olmaz. Biliyorum videolarım biraz kısa ama yapacak bir şey yok yani. Ben de o kadar iyi video çekemiyorum. Çeksem de zaten şey oluyor, benim videolarım kısa oluyor. Yani uzun video çekmem için daha iyi ekipmanlara falan ihtiyacım var. Uy, Iron'ın babası la bura. Bura. Dediğim gibi direkt oraya gideceğim. Hemen şuradan oraya gittim. Kimse yok. Direkt ortaya. Ortada herkes ortaya gidiyor. İnşallah ortada güzel şeyler vardır yani. İnşallah.
Şu tarafa biraz daha. Ortaya gitmek büyük bir avantaj gibi gözüküyor ama herkes ortaya gittiği için yani ben de gideceğim. Bu bölümde bakalım nasıl olacak. Oha! Adam bana Katniss yaptı beyler. Kenan.
Abi.
Of ya, yine insan bekliyor. Ya başladı mı? Bug'dan dolayı özür dilerim. Başladı sandım. Evet başladı. Oo, bu kez güzel. Bu kez güzel. Bu kez güzel. Bu kez hatta süper ya. İlk kez bu kadar güzel bir yer denk geldi bana ya. Şunu 2'ye, şunu 3'e, şunu 4'e, şu 5. Odunları. Aa, bu odun. Şimdi buradan şuradan şöyle çıkayım. Şu an ayrına gerek yok. Buradan şunu alayım. Ya of! Nereden okluyor? Of ya. Şerefsiz, ben de oklarım ya. Ben oklamayı bilmiyorum mu? Lan! Uy. Ben de oklarım lan. Ben oklamayı bilmiyor mu sanıyorsun? Lan. Ya. Aa, vurdum lan. Şuradan biraz da kartopu atayım. Yeah, vurdum. Ya kartoplarım bitti. Şuradan şu şeyleri de alayım ya, chest'i. Koruyayım kendimi şöyle. Duvar yapayım da şuraya. Uy, okluyor bu. Heh, şimdi şunu al. Evet, şunu fazla gerek yok. Tecrübe iksiri.
Çakmak çıkmadı değil mi öbüründen? Lav kovası. Kovası altı. Şunu şöyle tamam. Klasik. Vurdum mu? Yeah, vurdum. Za za za. Da. Adam vuracak ya. Uy, iyi vurdu yalnız. Ya of, ileri gidecek sandım. Of ya. Video çok fail oldu. Ya şu adamı bir öldürebilsem. Şuradan çık. Bugünlük bu kadar. Yeter arkadaşlar. Hoşça kalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Aaaa!